Bak sen çeksene. Bak eli bir işe yakışırmış gibi. Çakıl.
Hüseyin benim akıttıklarımı niye oraya sıvazlıyorsun la? Ben akıttım oraya.
Ah. Tamam mı?
Hüseyin şu anda kendi deliğini yapmış.
Dangalak. Tutkal sürmeden mi koyuyorsun? Oradaki tutkal oraya sıvaşıyor.
Nerede ki lan?
Gerizekalı buradakine sürüyorsun. Tutkal çıkmaz çıkmaz mal.
Oğlum Hüseyin kendi deliğini yapıyor bak.
Aa oldu da.
Bak şimdi şu kısım beyaz kısımlar. Hüseyin'in götünün kenarları. Suda delik. İçine koca gergedanınki girer. Gergedan yanında hazır.
Mr. Bones izledin mi sen?
Mr. Gones kim?
Mr. Bones da.
Ha bizim Mr.
Kafa helikopter götürüyor götürüyor da gergedanın götüne nasıl giriyor ya. Ona da aynısını.
Çek var beni ya.
Davut programına bunu da
Bunu şeye atarım. Onun adı nedir? Hayvan belgeseli mi? <laughs> Hayvan belgeseli. Evet. Hüseyin'in intikamı. Yıllar önce götünü siken eşeğe karşı bir intikam almak isteyen Hüseyin sonunda hain emeline ulaşıyor. <laughs> Evet. Hüseyin Yuvacı. Namı değer eşekçi Yuvacı.
Oynayayım bari.
Namı değer eşekçi. Bak şimdi de Ufuk kendi deliğini yapıyor.
Hala oynama, ver bana ver. İki defa yapayım.
Oynama oğlum oynama ha. Oh, yeah. <laughs>